Bak İdris Bey kendi çıkmak Lütfen.
Ya ne oluyor? Beyler ne oluyor?
Herhangi bir problem yok şu an.
Ne oluyor ya?
İdris Bey arkadaşlarınıza söylerseniz.
Eğer
Siz arkadaşlarınıza söyleyin bunu.
Aşağı inin. Arkadaşlarınızla bir problem yok.
Problem yok.
Darbe en faşizan olanıdır. Bir darbedir. Darbedir. Bu darbeyi yapanlar hesabını verecek.
Devam et. Devam et.
Kapıyı bir açın ya. Kapıyı bir açın arkadaşlar. Kapıyı bir açın. Kapıyı bir açın.
Ya hocam o şiddet uygulamasınlar arkadaşlar. Şiddet uygulamayın. Arkadaşlar sorun yok. Lan ne yapıyorsunuz?
Arkadaşlar İdris Bey kendi çıkmak istiyor. Yardımcı olun lütfen.
Hiç arkadaşımızı alamazsınız. Hiç kimsemizi alamazsınız. Kalkınlar.
İnsanların
Kalkın. Baskılar bizi yıldıramaz. Gözaltılar bizi yıldıramaz. Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Nerede? Bir saniye. Oradan kalk. Oradan kalk.
Pardon. Sakin olun, sakin olun, sakin olun.